Doğan Bey tarım politikaları üzerine esasında bir sunum yaptı ama sunumdan başka her şeye benzedi. Çünkü Doğan Bey konuya vakıf olmadığı için, tarımı da bilmediği için, tarımla ilgili neler yapıldığını da bilmediği için eline tutuşturulan rakamları kürsüden okudu. Bakın, ben Doğan Bey'e şöyle cevap vermek istiyorum. Hani meşhur bir hikaye anlatılır. Kurban ibadetinin nereden ortaya çıktığı konusunda bir cemiyette konuşulurken biri söz alır, ben kurbanın, kurban ibadetinin nereden ortaya çıktığını anlatayım der. Hazreti Davut Allah'a yakarır. Ey Allah'ım, bir kızım olsun, kızım olduğunda da o kızımı sana kurban edeyim der. Gel zaman git zaman Hazreti Davut'un bir kızı olur. Hazreti Davut kızının ismini Ayşe koyar. Ve bir gün kurban etme vakti geldiğinde Azrail aleyhisselam gökten iner. Hazreti Davut, Ayşe'yi kurban etme, sana bir keçi getirdim, onu kurban et der. Cemiyetten bir arkadaş da der ki, ya arkadaş bir hikaye anlattın da bu anlattığın hikayenin neresini düzelteyim? Bir, Hazreti Davut değil, Hazreti İbrahim. Kız değil, erkek. Ayşe değil, İsmail. Azrail değil, Cebrail. Keçi değil, koç. Doğan Bey, şimdi rakamlarla sizin özellikle de silajlık mısırla ilgili söylediklerinizi bu hikayeden yola çıkarak isterseniz size ifade edeyim. Bakın, İstanbul Büyükşehir Belediyesi otuz beş milyon T L değil, sadece beş yüz yirmi beş bin T L silajlık mısırla çiftçiye destek verdi, hayvancıya destek verdi. yedi bin dönümde altmış bin ton hasılat almasının imkanı yok. Maksimum kırk ila kırk beş bin ton hasılat alabilir. Dar gelirli hayvancıyı değil, esasında bu elli dönüm silaj ekecek büyük çiftliği olan hayvancıyı desteklediniz. Üreterek değil, tohum satın alarak destek verdiniz. Yine yaptığınız hayvancıya destek değil, P R çalışması. Şimdi, şimdi bu algı çalışmalarıyla, P R çalışmalarıyla ve onları rakamlarla destekler ve buraya kamuoyunun önüne, İstanbul'un huzuruna gelirseniz böyle çuvallarsınız. Bakın ne dediniz? Bizden önce İstanbul'da tarım konuşulmuyordu dediniz. Allah aşkına tarımın İstanbul'da niye konuşulmaya başladığını söyleyeyim mi size? Silivri Belediyesi, Silivri Belediyesi hiç ekilmeyen, dikilmeyen veya Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanınızın, bir önceki mevkidaşımın hiç kira almadan, hiç icar almadan partililerine, yandaşlarına verdiği iki bin beş yüz dönüm arazinin Silivri Belediyesi'nin eliyle ekilmesiyle dikilmesiyle tarımı konuşmaya başladı. Bakın, bakın, bakın.
Bakın doğru olma doğru olduğunu söyleyeceğim. Buradan yola çıkarak bakın Silivri, Silivri Belediye Başkanlığı bin dönüm arpa, beş yüz dönüm buğday, beş yüz dönüm ayçiçek, beş yüz dönüm tıbbi aromatik bitkiler ve beş yüz dönümde bilabedel küçük üreticiye arsa tahsis ederek iki bin beş yüz dönüm arazide zirai faaliyet yapıyor. Zirai faaliyette yaptığımız, kazandığımız paranın da altı yedi milyon liranın tamamını dar gelirli çiftçiyle partisini sormadan, sorgulamadan muhtarlarımızdan aldığımız kayıtlarla dağıttık. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi yirmi sekiz trilyon yedi mil, katrilyon yirmi sekiz milyar, tarıma ayırdığı para yedi milyon dedi. Silivri Belediyesi üç yüz milyon bütçeyle yedi milyon direkt desteği Silivri'de yaşayan çiftçiye, dar gelirli hayvancıya şu an dağıtmış durumda. Bakın söyleyeyim, dört yüz ton yerli milli sertifikalı arpa tohumu dağıttık. dört yüz ton iki bin çiftçiye. Bakın de Doğan Bey dedi ki yüz seksen dönüm buğday ektik. Buğday mı ekliyordu? Ya Silivri Belediyesi beş yüz dönüm buğday, bin dönüm arpa ekti. bin balya saman dağıttık dedi. Silivri Belediyesi elli bin balya saman dağıttı Doğan Bey. elli bin balya. elli bin balya. Koskoca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dağıttığı saman sayısı bin. Şimdi Silivri Belediyesi bugün tohumluk arpa dört yüz tonla iki buçuk trilyon nakit yardımı çiftçisiyle hibe etti. elli bin balya samanla bir buçuk milyon lirasını çiftçiye hibe etti. Bakın beş yüz dönüm ayçiçek ektik. elli bin litre ayçiçek yağını beşer kiloluk dilimlerle on bin garibe gurebaya ihtiyaç sahibi aileye dağıtacağız. bir milyon ekonomik katkısı var. Silajlık mısırla da dört yüz bin T L'yi çiftçimizle paylaşacağız. Sizin gibi tohum vermedik. Silajı ektik, suladık, biçtik, torbaladık. Silajın kendisini bin tane dar gelirli küçük baş, küçük hayvancıya dağıtacağız. Sizin yaptığınız destek büyük hayvancıya destek de değil, P R çalışması. Onun için tarım denilince konuşulmasının yegane sebebi Cumhuriyet Halk Partili arkadaşların ceketini koyup kazandığı seçimlerin geride kaldığı. Artık emeğin, alın terinin, çiftçinin, hayvancının desteklendiği, ceketi koyarsak seçimi kazanamayacağımızın anlanmasıyla, anlaşılmasıyla Ekrem Bey ve yönetimi C H P tarafından, Silivri tarafından sıkıştırılıp böyle göz boyamalı küçük algı operasyonlarına tarıma destek veriyoruz süsünü ortaya çıkardılar. Bakın dört yüz ton arpayı dağıttık, üç gün sonra kuzu yemi dağıttınız. Ben diyorum ya, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerini Silivri'ye sürükleye sürükleye getiriyorum arkadaşlar. Getirmeye de devam edeceğim.